Casino Mars kanalından merhabalar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni kanalda karşınızdayım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. 12.000 liralık bir kasamız var. Kolon taktiğini deneyeceğiz. Yine günlük kazanç olacak her zamanki gibi. Güvendiğim, önerdiğim siteler link halinde videonun yorum kısmına sabitli. Telegram linki sabitli. İsteyen arkadaşlar oradan sohbet, muhabbet gelebilirler. Abi 17-27 yapmış. Şöyle büyük ikinci ve üçüncü kolonla devam edeceğim. Haydi bakalım, şöyle 1000'er lira vurdum. Totalde 2000 liralık bir betim var. Videolarımı ilerleterek izlemeyelim. Efsane güzel taktiklerle, efsane güzel videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Haydi bakalım. İkinci ve üçüncü kolonu oynadık. Son 4 eldir de 4 oyundur da ikinci ve üçüncü kolondan şaşmamış. 36 ile 1000 lirayı cebimize koyuyoruz baba. Hayırlı işler. Güzel bir başlangıç oldu. 12.000 liramızı şöyle bir 20.000 bandına çıkartırsak çok mükemmel, çok yakşı olur arkadaşlar. Kazanan bet bozulmaz. Bir tekrarımız var. Şöyle bir tık da üstüne gideceğiz. 1550 lira vurdum. Haydi güzelim. At bana oradan bir büyük daha. Abi çok güzel ya. Küçük atmadığım müddetçe var ya mükemmelsin. 1500 lira da buradan koyduk. 4,5 kasa 2500 lira kar. Alın size günlük kar baba. Kim kime verir günlük 2500 lira karı? Hayırlı işler. Ama devam edeceğiz. Seri bozulana kadar devam edeceğiz. Oyunun üstüne gidiyoruz. Abi sadece ana kasamızdan 2000 lira oynamış olduk. Haydi bakalım, gelirse 7000 liraya yakın bir kazanç yazacak. Bana 1 ve 12 arası atmıyorsun. Tertemiz karı alıp çıkıyoruz. Abi çok güzel be. 24'te de varız be. 24'te de varız be. Abi mükemmelita.
Abi 16.780 lira. Abi son kez bir kere daha tekrar edeceğim. Bir kere daha tekrar edeceğim. Gelen karla direkt oyunu sonlandıracağım arkadaşlar. Gelen karla direkt oyunu sonlandıracağım. Haydi oğlum. Şu seriyi, şu efsane seriyi bozma. Bana bir kere daha 12'den yukarı bir sayı at. 13 ile 36 arası bir sayı. 13 ile 36 arası bir sayıyı at. Tertemiz oyunu sonlandıralım baba. 14. İşte budur. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm ve aleyküm salam. Abi kasamız hemen hesaplıyor. Kasamız 20.000'i geçti. Kasamız 20.000'i geçti. Ne verdi abi? Kasa 20.200 lira. Net 8.200 lira karımız var. Abi 14 arkası da şöyle bir 28-29'u kovalayalım. Gelse de tamam, gelmese de tamam. Net 8.000 lira karımız var. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube'da Casino Mars kanalı olarak yeniyim. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirim tuşunu aktif etmeyi unutmayalım. İlerleyen günlerde güzel çekilişlerim olacak. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli. Her biri lisanslı, yüklü çekim gerçekleştirdiğim sitelerdir. Herhangi bir sıkıntı, sorun yaşamazsınız. Merdiven altı kolon sitelerden uzak duralım. Telegram linkini de videonun yorum kısmına sabitliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Şans her daim sizlerle beraber olsun dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.